Yıllardır verdiğimiz bu amansız mücadelede çok fazla kayıp verdik. Ülkenin IQ seviyesi birkaç tane slow motion TikTok ve Survivor izleyicileri tarafından yarıya indirildi. Eğer bu savaşı sürdürmezsek insanlığın sonu gelecek. Ama buna asla izin vermeyeceğim. Asla.
Arenada kendisi de sergiliyordu. La hadi biriniz öldürün de kaydı bitiren. Ve savaşın kazananı. Bugün büyük kuzuyu yiyecek olan asker.